Kahraman Azerbaycan'ın evladı, kahraman Azerbaycan'ın yiğidi, Ukrayna'da Azerbaycan'a yapılanlara ve Hocalı'da yapılanlara inat, bunların bedellerini ödetmek için Ukrayna'da şehit düştü. Hocalı'da yapılanları unutmadı Sait Hüseyinov. Evet, kahramanca aylarca vuruştu. Aylarca Ruslara büyük tabii ki zayiatlar verdirdi. Ve Ruslara indirebildiği kadar darbe indirdi. Ama cephede şehit düştü. Şehit olmak da var. Şehitlik de büyük bir makam. Askerler kendini zor tutuyor. Silah arkadaşları kendini zor tutuyor. Gelin şu anda görüntülere bir bakalım isterseniz.
Çerşavi fuargada.
Gördünüz mü içten, içten haykırışı? Kendimi zor tutuyorum. Çarpıştığı günler, çarpışmalardaki o anlar hepsinde bir anı oluşturmuş. Bu mücadele öyle bir kardeşlik oluşturmuş ki bir Azerbaycanlı kardeşimiz daha muhtemeldir ki o da yanında. Diğerleri Ukrayna askerleri. Gelin şu haykırışı tekrar bir dinleyin. Ama Sait deyişine tekrar bakın. Kendini zor tutuşuna tekrar bakın. Çok zor bir an.
Ай, Саид. Это тоже внутри положите. Все.
Все можно отдавать тогда, да?
Все, все, да,
Пусть машина тогда мое.
Да, да. Сейчас бумагу я возьму, это, сейчас вот это. Его форма одета, да, чисто.
Çerşavi fuargada.
Ай, Саид. Это тоже внутри положите.
Все можно отдавать тогда, да?
Все, все, да.
Пусть машина тогда мое.
Bu şehit aslında Ukrayna için sadece şehit olmadı. Bu şehit büyüklerine yapılan, atalarına yapılanın hesabını sordu. Hiç merak etmeyin. Hesabını sordu. Kardeşimiz hesabını sormadan şehit olmadı. Ve Azerbaycan Türk'ünün gücünü tekrar, Oğuz Türk'ünün gücünü tekrar sahada, cephede gösterdi. Karşı karşıya cephe, evet, karşı karşıya vuruşarak belki şehit olmadı. Rus yaklaşamazdı kendisine. Sadece füze attı, sadece roket attı ilerlerden. Yoksa göğüs göğüse çarpışarak bu şehidimizi şehit edemezlerdi. Cesaretleri yoktu o kadar. Evet, Bayraktar T B ikiler son dönemde cephe hattında oldukça hız kazandı. Ukrayna, evet Ukrayna ordusu cephede Ruslara kök söktürmeye başladı. Ruslar eski hızlarına kavuşamadılar. Çünkü Ukrayna'ya gelen silahlar çok daha etkili ve Rusların hızını kesen cinsten. Böyle olmalıydı aslında ve böyle de oldu. Gerçekten önemli bir ivme yakaladı kuvvetlerimiz. Ve bu önemli ivmeyle birlikte daha cesaretle ve daha güçlü adımlar atılmaya başlandı. Artık emin ve bir o kadar, evet bir o kadar cesaretle ve güçlü bir şekilde düşmanın üstüne giden ve bu üstünlüğüyle birlikte çok daha etkin adımlar atan bir döneme girdik. Olması gereken buydu. Gerçekten de bu oluyor. Ruslar hırçınlaşıyor. Bu savaşta iki tarafta, özellikle Ruslar çoklu roket atar atışları ve çoklu roket atar atışlarıyla cephe hattında alanlar açarak ilerlemeye çalıştılar. Ukrayna'da Batı'nın verdiği çoklu roket atar sistemlerini kullandı. Devamlı cephane yağıyor. NATO Başkanı da söyledi. Ukrayna'nın daha çok silaha ihtiyacı var. Batı da gittikçe dozajı arttırıyor. Şimdi bu gelen silahlarla birlikte Ukrayna ordusu Rusya'yı güneyde ve doğuda istop ettirdi. Ruslara kayıplar verdirmeye başladı. Ruslar da hırçınlaşarak şehirleri vuruyorlar. Yani şehirleri vurarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama bilsinler ki gerçekten Ruslar çatırdamaya başladı. Cephe hattında sürpriz gelişmeler olabilir.
Fener Rum Patriği Bartolomeos, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş kabul edilemez. Günaydın Bar- Bartolomeos. Ne kadar oldu? Savaş olalı ne kadar oldu? Ne kadar zaman geçti? Sanki savaş yeni çıkmış gibi konuşuyorlar. Şimdiye kadar neredeydiniz? Bu savaşı durdurmak için ziyaretler yaptınız mı? Bu savaşı durdurmak için daha önceden adımlar attınız mı? Tabii ki yok. Veya kamuoyuna yansımadı. Şimdi yapılacaklar neler? Tabii ki yapılacaklar seri adımlar. Şimdi yapılacaklar güçlü ve etkin adımlar. Bunlar yapılması lazım. Medvedev Putin'in önüne sıkıştırdığı yazıyı okudu. Evet, Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı, bakın. Başkanı da değil, Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Ukrayna ordusunun veya Ukrayna devletinin NATO'ya katılmaktan vazgeçse bile durmayacaklarını söyledi. Yani meseleyi anlamadınız mı diyor. Bizim için NATO bahaneydi, bizim için Batı yakınlaşması bahaneydi, bizim için NATO üslerinin gelmesi bahaneydi. Biz o topraklara sahip olmak istiyoruz, biz Sovyetleri kurmak istiyoruz demeye getiriyor. Kiev vazgeçse de bile operasyon durmayacak diyen açıklama bu. Bu açıklamayı kim yaptırıyor? Putin. Medvedev savaşın başlangıcında aslında savaş taraftarı olmayan bir doktrin çiziyordu. Daha sonra bir anda böyle oluverdi. Eğer savaş karşıtı bir açıklama yapsa başına neler gelir bilirsiniz. Neler gelir, neler gelmez az çok kamuoyunun takdirine sunuyorum. Evet, Azerbaycanlı şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ukrayna'daki savaş çok çetin geçiyor. Rusya psikolojik üstünlüğü ele almak için biz NATO'ya katılmaktan vazgeçseniz bile savaşı devam ettireceğiz diyorlar. Hitler Berlin'e, evet Berlin'e müttefikler girdiğinde hala savaşı kazanacağını düşünüyordu. Bunlar da aynı kafadalar. Batı'dan gelen yardım çoğalır ve stratejik evet destekler daha da artarsa Rusya'nın vay haline. Nükleer karta gelince o iş biraz karışık. Batı da aynı şekilde Rusya'ya atarım dedi. Yani şu anda sahada Rusya'nın kendi ütopyasıyla Ukrayna'nın direncini görüyoruz. Bakalım gelecek günler ne getirecek. Ama Rusya için de pek iyi görünmüyor. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.